Bugün şehrimizin doğu bölgesinde özellikle doğu bölgemizi batı bölgemize bağlayan aynı zamanda çok önemli bir turizm alanımız olan kayak merkezine kesintisiz ulaşımı sağlayan Tevfik Kadıoğlu Köprülü Kavşağı'nın temel atma töreni gerçekleştiriyoruz. İnşallah bunun da bitirilişini görüp şehrimize hayırlı olsun diyoruz. Biz istiyoruz ki bugün temelini atacağımız bu kavşak Kahramanmaraş'ımızda örnek bitirme zamanı olsun. Rabbim inşallah bize bunu planladığımız süre içerisinde bitirmeyi nasip eder. Bunun için dedik ki ilk defa bir zamanmatik koyalım buraya. Diyelim ki şu zaman bitiriyoruz. İnşallah o günde açılışını yapma imkanımız olur. 150 günlük bir hedef koyduk. Aslında ihale süresi 210 gün. Şimdi yüklenici firmamızın yetkilisini çağıralım.
Merhabalar.
Evren Bey'le bir pazarlık yapalım. Biz billboardlarda 150 günlük bir hedef koyduk. Evet.
150 günde bitirmek istiyoruz.
150 günde bitirmek istiyor. Şimdi 150 gün dedik ama birazı gitti şimdi. Sen bir in bakayım.
Başkanım 120 gün olsun.
120 günde çok. İn bakayım biraz daha.
Başkanım siz söyleyin o zaman yani.
Bak şimdi biz burada 3 rakamlı yer koymadık. Yani 100'ün üstünde hiçbir şey kabul etmiyoruz. 2 rakamlı bir şey yazabiliyoruz. Oradan gazimiz dedi ki 90 gün olsun dedi. 90 günde bunu bitiriyoruz.
İnşallah başkanım yapacağız.
Söz mü?
Söz.
Evet. Burada zamanmatik başlıyor. 90 günde inşallah buranın açılışını yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Allah, Bismillah.